Gerek şahsım, gerek teknik ekibim Eyyübiye'ye gelen yatırımcıların önünü açabilme adına bütün mücadelesini sonuna kadar verdi ve vermeye devam edecek. Ben buradan Türkiye'de yaşayan bütün yatırımcıları Eyyübiye'ye davet ediyorum. Eyyübiye Belediyesi olarak onların önünü açmak için de elimizden gelen bütün gayretleri de sarf edeceğimizin sözünü veriyoruz. Ben tekrar Mesut Ceylan kardeşimize bu vizyonel projeyi Eyyübiye'mize kazandırdığı için şükranlarımı iletiyorum. Eyyübiye'mize, Şanlıurfa'mıza hayırlı olsun inşallah.
Ben de özellikle Sayın Mehmet Kuş Başkanıma, Mesut Bey'e Allah hayırlı uğurlu olsun diyorum. Eyyübiye adına gurur verici bir oto sitesi, otogaleri. Yani ben öyle maketine baktım. İnan Türkiye'de bir ilktir yani.
Urfa halkına hayırlı uğurlu olsun diyelim şimdiden. Ve Sayın Başkanlarımın ve ekiplere çok teşekkür ederiz. Bizle beraber çalıştıkları için, bize yönlendirdikleri için.